Merhaba herkese. B S M'de yeni bir programa başlıyoruz. Marksizmi, Leninizmi öğreniyoruz başlığı altında. Bugün diyalektik materyalizm, tarihsel materyalizm üzerine biraz konuşacağız. Bir giriş yapacağız aslında. E, diyalektik materyalizm ve tarihsel materyalizm, e, Marksizmin insanı anlamak için, toplumu anlamak için, maddeyi, doğayı anlamak için kullandığı bir yöntem. E, bunun hakkında e, konuşurken bir kitaptan faydalanacağız. Şu kitaptan, Marksist-Leninist Felsefe kitabı. E, Yazılama Yayın Evi'nden e, çıkmıştı bu kitap. Çevirmenlerinden biri de benim. E, diğeri de Doğan Görsev hocamız. Marksizme dair önemli yayınları Türkçe'ye ilk kez e, kazandıran önemli bir çevirmendi Doğan Görsev. E, ben de kendisiyle bu kitabın çevrilmesi konusunda birlikte çalışma fırsatı bulmuştum. E, Marksist-Leninist Felsefe kitabı e, bu konuda biraz temel bilgileri öğrenmek isteyen, yani hem diyalektik üzerine hem tarihsel materyalizm üzerine temel bilgileri öğrenmek isteyenler için son derece önemli bir kaynak aslında. E, şimdi Marksizm ve Leninizm dedik, Marksist-Leninist felsefe dedik. E, felsefe derken neyi kastediyoruz? Felsefe derken şunu kastediyoruz. E, dünyaya dair düşüncelerimizin bir toplamı, yani dünyayı anlamaya dair düşüncelerimizin sistemli bir şekilde bir toplamından aslında bahsedebiliriz felsefe derken. Bir düşünüş biçimi, yani bu anlamda e, bahsettiğimiz şey. Ve hem günümüz sorunlarını hem geçmişi anlamaya çalışırken böylesine sistemli bir düşünüş biçimine e, ihtiyacımız var. İnsanlığın çok uzunca yüzyıllardan beri düşünmesinin, e, bu sistemli düşünme faaliyetinin sonucu olarak e, çok çeşitli felsefi görüşler, felsefi sistemler e, ortaya çıkmıştı. Biz de o yüzden aslında e, Marksist-Leninist felsefeyi bu düşünce biçimlerinin, insanoğlunun yüzlerce yıldır biriktirdiği düşünce sistemlerinin, düşünce biçimlerinin bir sonucu olarak bunlardan faydalanan, bunları bir araya getiren ama tabii ki bir de ileriye taşıyan bir sonucu olarak düşünebiliriz. Marksizmin yöntemi, Marksizmin önce maddeyi, doğayı, daha sonra insanı ve toplumu anlamak için kullandığı yöntem e, diyalektik materyalizm ve tarihsel materyalizm olarak adlandırılıyor. Burada tabii öncelikle materyalizmin ne olduğu üzerine belki konuşmak lazım. Felsefi düşüncelerin, yüzlerce yıldır filozoflar, düşünürler tarafından ortaya konan felsefi düşüncelerin çok temelde e, açıklama biçimlerine göre bir ayrımları, e, materyalist ve idealist düşünceler olarak bir ayrımları söz konusu. E, burada aslında insanı anlamaya çalışırken en başa neyi koyacağımızı, en temele neyi koyacağımızı düşünerek bu ayrımı yapmış oluyoruz. İdealist düşünürlerin çok basitçe, yani bu hani e, çok basitçe bir açıklama ama anlamayı kolaylaştıracak bir açıklama. İdealist düşünce, düşünürlerin doğayı anlamaya çalışırken, insanı anlamaya çalışırken en temele koydukları şey insanın zihni. Yani aslında demiş oluyoruz ki e, önce insan var, insanın zihni var ya da ruhu var. Böyle de belki tanımlanabilir. Diğer her şey, bizi çevreleyen bütün nesnel doğa, bunun sonucu olarak ortaya çıkan şeyler. Yani bunlar biz onları algıladığımız için var. O yüzden önce e, ruh denebilir, tin denebilir, idea denebilir. Farklı düşünürler bunu farklı şekilde ortaya koydular. Önce bunun olduğu, temelde bunların olduğu, nesnel doğanın ise bunların bir sonucu olarak aslında var olduğunu söyleyen bir düşünce biçimi. Materyalist düşünürlerin de ilk çağ filozofları arasında destekçileri vardı. İlk çağ filozofları, Yunan filozofları arasında materyalist düşünceyi benimseyenler vardı. Bu düşüncenin temelinde ise e, tabii yine birbirinden çok farklı açıklamaları olmakla beraber bir ortak özellik olarak şu söylenebilir. Nesnel doğanın var olduğu, insandan bağımsız bir şekilde doğanın var olduğu e, ve insanın işte algısı e, aracılığıyla bu doğayla ilişki içinde olduğu fikri vardı. E, yani materyalizm ve idealizm ayrımı bu şekilde kısaca açıklanabilir. Diyalektik dediğimizde ise diyalektik bir düşünüş biçimi, bir e, bu maddeyi, doğayı anlamanın ve insanı anlamanın bir yöntemi olarak e, kullanılan bir şey. Hem idealizm için hem materyalizm için de geçerli olabilen e, bir yöntem aslında. Bu da doğada, insanda, toplumda bir şeylerin sabit olduğu fikrine karşı oluşturulmuş bir yöntem aslında. Diyalektik yöntem dediğimizde olguların, nesnelerin, fenomenlerin birbirleriyle olan ilişkilerini, hem kendi içlerinde hem birbirleriyle olan çelişkilerini ve bu çelişkilerden ortaya çıkan hareketi anlamaya çalışıyoruz. Yani bir şeyler olduğu yerde duruyor, duran bir şekilde var oluyor demek yerine her şey hareket halinde, her şey çelişkileriyle beraber ya da birbirine birbirleriyle olan ilişkileriyle beraber sürekli hareket halinde demiş oluruz. Bu anlamda bir bütünlüğü, yani olguları, nesneleri, fenomenleri tek tek başkalarından bağımsız ele almak yerine bir bütünlük içinde ele almaktan aslında söz etmiş oluyoruz. E, diyalektik materyalizmde aslında Marx ve Engels'in e, düşüncelerinin e, vardığı bir nokta olarak e, bir yöntem. Tabii bir de burada şunu da düşünmek lazım. E, diyalektik için önemli olan bir şey. Biz e, konuların, fenomenlerin, olguların birbiriyle olan ilişkilerinden e, bahsederken bilgimizi de bunun üzerinden, insan bilgisini de bunun üzerinden geliştiriyoruz. Ve biz her şeyin hareket ettiğini, her şeyin e, çelişkilerle beraber hareket ettiğini söylediğimiz zaman aslında insan bilgisinin de sürekli olarak geliştiğini söylemiş oluyoruz. Yani bu anlamda bir şeylerin durağan olduğunu varsaydığımızda elde edeceğimiz bilgi de e, durağanken Hareket halinde birbirinin çelişkisinden beslenerek hareket halinde devam ettiğini varsaydığımızda elde edeceğimiz bilgi sürekli gelişime açık bir bilgi demektir. Yani aslında biz böyle dediğimiz zaman şunu demiş oluyoruz. Bilgimiz gözlemleyebildiğimiz ya da işte sahip olduğumuz verilerle ilişkili olarak sürekli olarak büyüyor ve genişliyor demiş oluyoruz. Yani bu anlamda bilgimizin de sürekli olarak gelişmesinin önünü açan bir yönteme aslında ihtiyacımız var. Çünkü diğer türlüsü bir şeylerin mutlak olduğunu, sabit olduğunu kabul etmek, düşüncenin gelişmesini de, bilginin kapsamının gelişmesini de engelleyen bir e, sonucu ortaya çıkarmış oluyor. Bizim bir yönteme ihtiyacımız var dedik. Marksizmin bir yönteme ihtiyacı var. E, maddeden başlayarak maddeyi, doğayı, insanı ve toplumu anlamaya çalışırken bir yönteme ihtiyacı vardı ve e, bu yöntemi diyalektik ve tarihsel materyalizm olarak formüle ettiler Marksizmin kurucuları. Diyalektik yöntem, olguların, fenomenlerin birbirleriyle olan ilişkilerini, kendi içlerindeki çelişkilerini ve aslında hareketleri incelemeye çalışan bir yöntem ve bu açıdan baktığımızda aslında insan bilgisinin de e, durağan bir şey olmadığını görebiliriz. İnsan bilgisi de e, sürekli olarak gelişmeye açık, hareket eden bir olgu ve bu yüzden de aslında bu bilgiyi genişletmek için işimize yarayacak bir yönteme ihtiyacımız var. Diyalektik yöntem e, bunun bir e, olanağını sağlıyor. Ne dedik? E, maddeden başlayarak maddeyi anlamak istiyoruz, doğayı anlamak istiyoruz, insanı ve sonra toplumu anlamak istiyoruz. Ve e, başladığımız yer madde. Maddeden başlayarak topluma kadar gidiyoruz aslında. Bir takım yasaları, bir takım çelişkileri, hareketin nasıl olduğunu açıklayarak, maddeden başlayarak bunu açıklayarak topluma doğru ilerliyoruz. E, bunun yani materyalist yöntemi kabul eden e, filozoflar en baştan beri, ilk çağ filozoflarından beri varlardı. Ancak özellikle kapitalizmin gelişmesiyle beraber, yani on yedinci yüzyıl, on altıncı on yedinci yüzyıl diyebiliriz. O dönemlerde Avrupa düşünürleri arasında, Avrupa filozofları arasında materyalizmin çok önemli savunucuları ortaya çıkmış oldu. on yedinci yüzyıl aslında işte öncelikle İngiltere'de, daha sonra Avrupa'daki diğer ülkelerde kapitalist üretim ilişkilerinin giderek daha baskın hale geldiği, burjuvazinin giderek güçlendiği bir dönem. Ve bu dönemde her şeyin durağan olduğunu reddeden ve aslında bir yandan da dinin, teolojinin insan düşünüşü üzerindeki etkilerini azaltmaya çalışan materyalist düşünürlerin daha fazla ortaya çıkmasını ve daha güçlü argümanlar sunmalarını aslında garip karşılamamalıyız. Çünkü bu e, o dönem Avrupa burjuvazisinin önemli ihtiyaçlarından biriydi. E, Descartes bir örnek olarak verilebilir, Spinoza bir örnek olarak verilebilir. Bu filozoflar maddenin temelinde ne olduğunu, maddenin çelişkilerinin ne olduğunu, maddenin nasıl hareket ettiğini e, merkeze koyan bir takım düşünceler geliştirdiler. Bir takım sorular ortaya attılar ve bu soruları cevaplamaya çalıştılar. Evet, söylediğim gibi on yedinci yüzyıl e, filozofları, düşünürleri materyalizmi, materyalist düşünüşü e, daha ileriye götürerek e, madde üzerine, maddenin hareketleri üzerine bir takım düşünceler ortaya attılar ve bu anlamda etkili de oldular. Tabii ki bu dönemin çok önemli bir e, ilerlemesi de burjuvazinin giderek daha fazla güç kazanmakla, giderek e, egemenliğini arttırmakla birlikte e, kiliseyle, dinle bir çatışma içine girmesiydi. Şimdi e, idealist düşünce dediğimizde, idealist düşüncenin ve hele de işte diyalektik olmayan, yani her şeyi daha mutlak, sabit olarak kabul eden e, düşüncenin bu anlamda dine daha fazla alan açtığını, dini düşünceye daha fazla alan açtığını tahmin edebiliriz. E, çünkü önce ruhun olduğunu, önce e, insan fikrinin, zihninin olduğunu, önce bunların var olduğunu söylemek aslında dinin, yani işte bir yaratıcının olduğunu, e, evrenin, dünyanın ve şu anda var olan bütün nesnel dünyanın bunun sonucunda yaratıldığını söylemekle son derece e, yakın bir ilişki kuruyor. Diğer taraftan diyalektiğin tersine her şeyin mutlak sabit olduğunu söylemek de aslında yine e, dini düşünceyi destekleyen bir düşünce, bir e, kabullenme e, halinde. Çünkü her şeyin sabit olduğu, mutlak olduğu, değiştirilemez olduğu fikri aslında e, dünyada bir düzenin olduğunu, bu düzenin değişmeyeceğini insanların kabul etmesini daha kolaylaştıran bir şey. Bu anlamda e, on yedinci yüzyılda özellikle Avrupa'da kapitalizmin gelişmesiyle beraber oradaki e, işte burjuva sınıfının, burjuvazinin yükselişi ve bir takım iktidar çatışmalarına girişmesiyle beraber ortaya çıkan o durumda materyalist düşüncenin işte maddenin hareketine yönelmesi, bunu açıklamaya yönelmesi, sabit olan şeyleri reddetmeye yönelmesi son derece anlaşılır. Çünkü önemli bir toplumsal dönüşüm, önemli bir ekonomik dönüşüm ve bunun son, bunu takip eden önemli bir toplumsal ve siyasi dönüşüm varken bir şeylerin sabit olduğunu kabul etmek son derece zordu. E, bu anlamda bu düşünürlerin, materyalist düşünürlerin fikirleri Marksizmin, Leninizmin kurucuları açısından, yani Marx ve Engels açısından önemli bir temel oluşturuyordu. Ama başka bir temel de klasik Alman felsefesi diye e, konuşabileceğimiz, bu şekilde tabir edebileceğimiz Almanya'daki o dönemde gelişmiş olan e, felsefi düşünürlerdi. Şimdi Marx ve Engels tabii ki e, o dönem Avrupa ülkelerinde yaşamış ve belli bir gelir düzeyine sahip olan ailelerin hepsinin çocuklarının olduğu gibi Marx ve Engels de hem kendi dönemlerinin, düşünürlerinin fikirleri ve yöntemi hakkında hem de kendilerinden önceki felsefi düşünceler ve yöntemler hakkında son derece iyi bir eğitim almışlardı. Yani bunu hani çok bilerek yetişmişlerdi. Ve klasik Alman felsefesinin, yani Kant ve Hegel ve Feuerbach'la simgelenen klasik Alman felsefesinin de hem düşüncelerini hem de yöntemlerini son derece iyi biliyorlardı. Klasik Alman felsefesinin önemli isimleri Kant ve Hegel. Kant'a göre nesnel bir varoluş vardır. İnsanın dışında nesnel bir varoluş vardır. Bunu kabul eder. Yani bu anlamda e, düşüncelerinin bir miktar materyalizme yakın olduğu söylenebilir bazı açıklamalarının. E, Kant'a göre nesnel bir varoluş vardır ama insan zihni bunu e, tam olarak algılayamaz. Bunun yansımaları vardır. Bunun yansıması olan fenomenler vardır ve insan bu fenomenlerin arasında hareket eder. Yani aslında yine idealizme yol açan bir tarafı var Kant'ın düşüncesinin ama e, nesnel bir varoluşu kabul ediyor ve bunun yansıması olan fenomenlerin sürekli hareketini de aslında e, kabul ediyor. Bu anlamda diyalektiğin gelişmesine bir katkısı olduğu söylenebilir düşüncelerinin. Klasik Alman felsefesinin zirve noktasını temsil eden Hegel'in düşüncesine göre ise bir mutlak ide bulunur, bir mutlak zihin de diyebiliriz. Bu bulunur ve bu değişim geçirerek işte doğaya, insana dönüşür ama mutlak olarak vardır. Ve aslında bu değişimin, dönüşümün içinde çelişkiler olsa bile sonuçta yine ideal bir duruma ulaşılmaya çalışılır. Yani aslında buna da baktığımızda yine e, dinin etkisi olan bir düşünce olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bütün hareketin bir mutlaklığa ulaşmaya çalıştığını, yani çelişkilerin varlığını kabul etmekle beraber bunların bir çözüme, bir mutlaklığa ulaşmaya çalıştığını düşünen bir fikir. Bu anlamda tabii e, ideal bir durum, çelişkisiz bir duruma ulaşmayı istemesi anlamında, zaten çelişkisiz bir durumdan başlayıp yine çelişkisiz bir duruma ulaşmayı istemesi anlamında Hegel'in e, düşüncesinin, Hegel'in felsefesinin diyal, e, idealizme kapı açtığında e, tabii ki söyleyebiliriz. Ama Hegel'in kullandığı diyalektik yöntem bu çelişkileri anlamaya, bu çelişkileri ve bu hareketleri anlamaya yönelik kullandığı yöntem ve ortaya koyduğu yasalar son derece açıklayıcı ve e, Marksizmin kurucularının kendi düşüncelerini geliştirirken faydalandığı önemli yasalar ve önemli e, açıklamalar aslında. O nedenle diyalektiği Hegel'den alıp geliştirip materyalist bir temel koyduklarını e, söyleyebiliriz. Hareketin yasalarını Hegel'den, e, Hegel'in açıklamalarından faydalanarak oluşturduklarını söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi bu e, düşünceler özellikle e, kapitalizmin gelişmesiyle beraber ortaya çıkan bu felsefi düşünceler Marx ve Engels'in yönteminin e, temellerini oluşturuyor. Marx ve Engels bunların e, son derece iyi bir eğitimini almışlardı. Ama bir de tabii Marx ve Engels açısından önemli olan şu, düşüncelerin nasıl geliştiğini anlamamız için. E, bütün bu ekonomik gelişmelerin, ekonomik altüst oluşların tam içinde bunların insan hayatını nasıl etkilediğini, işçileri nasıl etkilediğini, kentleri nasıl etkilediğini e, çok yakından görerek e, yaşamış olmalarının da yine düşüncelerinin gelişiminde önemli bir etkisi var. Çünkü e, kendi, ikisinin de kendi gençliklerinde e, kapitalizmin önemli başkentlerinde bulunmaları, buralardaki üretimin ne kadar hızlı büyüdüğünü, bir yandan bu üretimin ne kadar hızlı büyüdüğünü gözlemlerken bir yandan da çok geniş halk kitlelerinin ne şekilde yaşadıklarını e, deneyimlemiş olmaları onlara kendilerinden önceki filozofların ortaya koyduğu düşüncelere yeni bir şeyler ekleme olanağı aslında sunmuş oldu. Yani bir yandan maddenin sürekli hareket ettiğini, insanın, toplumun da bu hareketten etkilendiğini, bu hareket yasalarına tabi olduğunu e, anlarken bir yandan da bu kadar hızlı bir toplumsal dönüşümün içinde bu toplumsal dönüşümün nereden geldiğini anlayabilmelerinin aslında e, bir takım ipuçları vardı. E, bu nedenle diyalektik materyalizm ve tarihsel materyalizmi oluştururken yöntemlerini, diyalektik materyalizmin yöntemini hem materyalist filozoflardan hem de diyalektiği geliştiren, diyalektik düşünceyi geliştiren e, filozoflardan alırken e, bunu insana ve topluma uyarladıklarında, yani aslında tarihsel materyalizm dediğimiz kavramı ortaya çıkardıklarında toplumsal dönüşümü anlamanın da yollarını ortaya çıkarmış oldular ve son derece e, önemli bir aslında ileri adım atmış oldular. Yani maddeyi ve doğayı anlarken kullanılan yöntemin insan ve topluma ne şekilde uyarlanabileceğini, dünyanın ilerleyişine, insanın ilerleyişine, toplumların dönüşümüne ne şekilde uyarlanabileceğine dair bir yöntem geliştirmiş oldular ve bu yöntemin temelini de e, bunu daha sonraki derslerde aslında daha e, ayrıntılı anlatacağız. Ama bu yöntemin temeline üretim ilişkilerine, ekonomik gelişmeyi ve bu ekonomik gelişmenin sonucu olarak ortaya çıkan çelişkileri, bu çelişkilerden de ortaya çıkan hareketleri aslında koymuş oldular. Yani bu anlamda e, diyalektik materyalizm ve tarihsel materyalizm yöntemi maddenin hareketinden başlayarak tutarlı bir şekilde, yani tutarlı ve sürekli bir şekilde madde, doğa, insan ve toplum diye giderek kavramları, yasaları, diyalektik ilerleyişe dair ortaya konan, ortaya konan saptamaları, bütün bunları tutarlı bir şekilde uygulamanın bir yöntemi oldu. Böylece o başta söylediğim bir şeyleri birbirinden bağımsız, birbirinden ayrı, birbirinden e, bir etkilenmeyen, değişmeyen şeyler olarak açıklamaya çalışmak yerine bir bütün olarak bu bütünün içinde birbirini etkileyen, zaman zaman birbirine karşıt şekilde ilerleyen bir bütünü oluşturan öğeler olarak aslında incelemenin bir yöntemini ortaya koymuş oldular. Dediğimiz gibi Marx ve Engels hem diyalektik hem de tarihsel materyalizmi geliştirirken kendilerinden önceki filozofların, kendilerinden önceki düşünürlerin katkısından son derece faydalandılar. Ama özgün olarak maddenin hareketinin, madde, doğa, insan ve toplumun hareketinin tutarlı, bütünsel bir şekilde açıklanmasının bir yöntemini ortaya koymuş oldular. E, bu yüzden e, diyalektik materyalizm ve tarihsel materyalizmin anlaşılması günümüzde de olup bitenleri anlamanın önemli bir yöntem olarak aslında ortaya çıkmış oluyor. Çünkü dediğimiz gibi e, bilgi edinme sürecinde kullandığımız yöntemin yeni bilgilere yol açması, yeni bilgilerin varlığına adapte edilebilir olması önemli. E, diyalektik materyalizm ve tarihsel materyalizm dinamik yapıları nedeniyle aslında buna da alan açan e, bir düşünme biçimi, bir düşünme yöntemi e, oluşturuyorlar. E şimdi bugün bir giriş yaptık aslında. Diyalektik materyalizm ve tarihsel materyalizmin e, kavramsal olarak ne anlama geldiğine dair bir giriş yaptık. Bundan sonra diyalektik materyalizmin kavramlarını, yasalarını, e, tarihsel materyalizmin e, üretim ilişkilerini temel, temele koy, koyan tarihsel materyalizmin toplumların iliş, e, gelişmelerini nasıl açıkladığını ve diyalektiğin yöntemlerini ve yasalarını nasıl kullandığını e, konuşacağız. E, bir sonraki dersimizde diyalektik materyalizmin kavramlarıyla devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.